Efendim, Kasimiye Medresesi'nden gezmeye devam ediyoruz. Mardin malum. Şunu bir çıkaralım. Bahçesi. Şimdi burası Mardin aşağısının ova olduğu için burası çok güzel rüzgar alıyor. Tepe bir yer. Panoramik bir görüş sunuyorum sizlere. Çok güzel bir görüntü. İslam tarihinin iftiharlı şey yaptığı bir medrese. Yapanlardan teşekkür ederiz. Tarihimizi güzelleştiren öğeler bunlar. Kasimiye Medresesi. Şeye benziyor. Orta Asya'daki Semerkant Buhara'daki medreselere, türbelere benziyor. Maveraünnehir'deki Türk İslam sentezinin motiflerine, Selçuklu döneminin motiflerine benziyor. Güzel bir sanat eseri gerçekten. Şimdi aşağıda burası ova. Mardin Ovası. Uzunca bir ova. Şöyle sırtlar bitince bilmiyorum güzel gözükebiliyor mu? Gözün alabileceği ova.